Peki çocuğumun e, bağlanma problemi olduğunu ben nasıl anlayacağım?
Hmm, şöyle o soruya doğru gelmeye çalışarak cevaplandırayım.
Tamam, buyurun. Buyurunuz lütfen.
Çocukla anne arasındaki ya da bir bağlanma figürüyle çocuk arasında, anne aslında anne kelimesi burada hep anne üzerinde durarak anne sorumluluğu oluşturmak ya da çocukla anne arasında sanki sadece bir ilişki var da baba yokmuş gibi oluşturmak e, e, istemiyorum.
Hı hı.
Anne dediğimiz şey bir bağlanma figürü aslında.
Hı hı.
Çocuğun kendini e, emniyette hissedeceği bir bağlanma figüründen bahsediyorum. Kendini güvenle bırakabileceği bir bağlanma figürü. Fizyolojik ve duygusal rahatlamaları oluşturan bir bağlanma figürü. E, rahatlamalar çünkü bağlanmayı oluşturacak. E, bununla ilgili çocuk ile anne arasındaki ilişkiyi gözlemleyen uzun yıllar deneyler yapıldı, çalışmalar yaptı, bilimsel araştırmalar yapıldı ve John Bowlby, bin dokuz yüz İngiliz bir psikiyatrist, John Bowlby bin dokuz yüz altmış dokuzlu yıllarda bağlanma teorisini ortaya koydu. Gözlemleri daha sonraki e, bilim insanları tarafından da takip edildi ve şu anda aslında gelişimi ve kişiliğimizi oluşturan ve bütün bir yaşamı etkileyen, Bowlby'nin sözüyle söyleyeyim, e, çocuklukta edindiğimiz bağlanma deneyimi, anne ile çocuk arasında elde edilen bağlanma deneyimi bütün bir yaşamı kapsayıcı şablonlarımızı oluşturuyor diye bir kendisinin e, gözlemi var ve daha sonraki araştırmacılar tarafından da bu onaylanmış bir e, gözlem.
Hı hı.
Eğer çocuk sıfır iki yaş dönemi içerisinde bağlanma davranışını, yani güvenli bağlanmayı öğrendiyse, bu çocukta biz enteresan bir yan görüyoruz. Uyum. Direkt olarak çocuk ile anne arasında ya da o bağlanma figürü baba arasında bir uyum gözlemliyoruz. Anneciğim oturur musun? Ayakkabılarını değiştireceğim. Hı hı. Deyip ayakkabılarını uzattığını, ayaklarını uzattığını görüyoruz. Anneciğim kollarını bir kaldırabilir misin? Elbiseni giydireceğim. Hı hı. Diyerek kollarını kaldırdığını. Bağlanmanın direkt karşılığı uyumdur.
Hı hı.
Şimdi oradan yola çıkarak yine bu, bunu bir daha sonra da bozukluk olarak tanımlanmaya da başlandı. Bağlanma bozukluğu diye tanımlanmaya başlandı. Peki bağlanma problemi olan çocuklarda ne görüyoruz diye bunun da kendine has bir kavramla e, tepkisel bağlanma bozukluğu dediğimiz bir bozukluk ortaya çıkıyor. Yani tepkisellik ortaya çıkıyor. Bağlanma yoksa direkt ortaya reddedicilik var. Tepkisellik var. Bir uyumsuzluk var.
Şimdi bu evreye girildiğinden itibaren de kısa dev, kısa kısa kısır döngüye giriliyor. Ne oluşuyor? Benim sözüm niye tutulmuyor diye bu sefer anne baba belki de kendince haklı olarak çocuğun üzerine baskı oluşturmaya çalışıyor. Ver şu ayaklarını, giy şu elbiseni ve çocuğun üzerinde bu baskı oluştukça çocuğun kendini korumak için reddedici davranışı daha da artıyor.
Oo, içinden çıkılması zor bir döngüye giriliyor maalesef.
Tabii o zaman içinden çıkılması, çocuk reddettikçe ebeveyn inciniyor, tepkiselliği artıyor. Tepkisellik arttıkça o çocuğun ruhsal yapısı kendini korumak için daha çok tepkiselleşiyor, daha çok kendini uzak tutuyor, daha çok içe kapanıyor, daha çok dirençli oluyor ve aslında çok da fark edilmeyen, yavaş yavaş gelişen, çoğu defa anne babalar şöyle karşılık bulduruyor. Ya bizimki çok dik başlı, benim sözümü hiç dinlemez. Ama bir taraftan da yani o birey halini seviyorum yani. Birey oldu ve ama bağsız bir birey oldu şu anda.
Evet. Tam bir karakter derler ya.
Yani kızım
Be- Benimki tam bir karakter.
tam bir karakter dedi. Evet, yani hani anne baba açısından baktığında ya kendi ayakları üstünde dursun da benim için problem değil. Beni aramasa da sorması da problem değil. Tamam, senin için problem değil. Sen de diyorsun ki benim ihtiyaçlarımı, duygusal ihtiyaçlarımı aslında bir eş duyum içerisinde karşılamaya ihtiyacım yok diyorsun. Çok gerçekçi bir şey değil ama kendini duyarsızlaştırırsan, beklentilerini azaltırsan ileriki yaşlarda bunu elde edebilirsin. Senin için problem değil. Ancak çocuk açısından takip ediyoruz şimdi. Çocuk on sekiz yaşına geldi, yirmi sekiz yaşına geldi ve bağlanma problemiyle birlikte yaşamın içinde yer aldı. Peki şimdi bu kız çocuğu evlenecek eşiyle bağlanabilir mi? Çalışmalar neyi gösteriyor? Çocukluk döneminde bağlanma problemi olan kişilerin yetişkinlik dönemlerinde romantik bağlanmalarında da benzer problemler görülüyor.
Evet.
Çünkü kendini bırakmayı öğrenmemişse ruhsal yapı tam olarak kendisini yine eşine bırakamıyor.